Üzümlü kek tarifimle sizlerleyim. Lezzetli bir kek tarifi. Şimdi yoğurma kabımıza alalım. Bir yumurta, bir kase toz şeker. Yumurtayla şekeri karıştıralım. Şeker eriyene kadar çırpalım. Şekerimizi erittik. Ardından bir su bardağı sütümüzü ilave edelim. Bardak ölçümüz iki yüz elli milim. Şeker, süt ve yumurtayı güzelce köpürttükten sonra bir kase kuru üzüm içine ilave edelim. Dilerseniz içine çikolata da ilave edebilirsiniz. Ben kuru üzüm tercih ettim. Şimdi kontrollü bir şekilde bir buçuk su bardağı un ekledim. Siz kıvamına göre ununuzu ayarlayın. Güzelce karıştırdıktan sonra iki yemek kaşığı sıvı yağ ilave edelim. Güzelce karıştırdıktan sonra bir paket vanilin ve bir paket kabartma tozunu da harcımızın içine ilave edebiliriz. Kıvamı bu şekilde, ne çok katı ne çok sıvı bir harç. Şimdi kalıbımızı güzelce yağlayalım. Kalıbımızın her tarafını yağladıktan sonra harcımızı kalıbın içine dökelim. Kıvamını dökülürken de görebilirsiniz. Kekimiz pişmeye hazır. Şimdi birkaç kere sert bir zemine vurarak kekimizin havasını alalım. Fanlı ayarda yüz seksen derece yaklaşık otuz dakika kadar pişirelim. Kekimiz pişmeye hazır. Kekinizi bıçak yardımıyla veya kürdan yardımıyla içinin pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Yaklaşık otuz dakika sonra benim kekim pişti. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kabardı ve kızardı. Kalıbında kekimiz oldukça pratik, kolay oluyor. Çay yanına harika bir lezzet gerçekten. Denemenizi tavsiye ederim. Üzerine çikolata sosla süsledim ben. Süslemek size kalmış. Tarifi deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın ve zili açmayı, tariflerin devamı için takipte kalmayı unutmayın.
Görünümü gerçekten muhteşem. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Üstüne istediğiniz sosu ilave edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.